Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oldukça doyurucu tam bir kış çorbası tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir tencerenin içerisine 1,5 litre kaynatmış olduğum suyu alıyorum. Hemen üzerine 1 çay bardağı yıkamış olduğum pirinç ilavesini yapacağım. Pirinçlerim yumuşayıncaya kadar kaynatmış olduğum suyun içerisinde pişireceğim. Bir minik püf noktasını söylemek istiyorum. Terbiyesini koyduğumuz zaman koyulaşacaktır. O zaman ekstra su ilavesini yaparak çorbanızı açabilirsiniz. Pirinçlerim pişerken ben bu arada terbiyesini hazırlayacağım. 1 adet yumurta sarısı, 3 dolu yemek kaşığı un ve 2 klasik su bardağı yoğurtla terbiyemi hazırlıyorum. Hızlı bir şekilde karıştıracağım. Şöyle ikinci su bardağı yoğurdumu da ekledim. Yeniden karıştırıyorum ve çorbamın terbiyesini hazırlamış oldum. Pirinçlerim yumuşamaya devam ediyor. Terbiyemi de bekletiyorum. Şimdi 100-150 gram kadar kıymayı bir kabın içerisine alalım. Üzerine tuz ve karabiber ilavesini yapıyorum. Bir yemek kaşığı da un ekledikten sonra hemen köftemi yoğuruyorum. Bir kabın içerisine bir miktar sıvı yağ aldım. Şöyle avucumun içerisini yağlıyorum. Fındık büyüklüğünde parçalar kopararak köfteme şeklini veriyorum. Ve şu şekilde köftelerimi de hazırladım. Hemen çorbama bakmak istiyorum. Pirinçlerim iyice yumuşamış. Şimdi terbiyesiyle birlikte buluşturabilirim. Şöyle karıştırıyorum. Çorbamın terbiyesini biraz önce hazırlamıştım. Şimdi şöyle çorbamın suyundan alıyorum. Terbiyemin içerisine 2-3 kepçe aldıktan sonra terbiyemi ılıştırıp çorbamın suyuyla buluşturuyorum. Hemen şöyle bir çırpıcıdan yardım alacağım. Pürüzsüz bir kıvam elde etmek istiyorum.
Çorbam en kısık ayarda pişmeye devam ediyor. Bu şekilde terbiyesiyle buluşturuyorum. Çorbam kıvam alıp koyulaşıncaya kadar, şöyle fokur fokur kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştırmaya, sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Eğer çok fazla koyulaşırsa sıcak suyla kıvamını bir tık daha açabilirsiniz istediğiniz kıvama gelinceye kadar. Çorbamı bir diğer ocağıma aldım. Kaynamaya devam ediyor. Ben bu arada köftelerini hazırlayacağım. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı ve şöyle göz kararı miktarda zeytinyağı gezdirdikten sonra hemen köftelerimi bu yağın içerisinde kızartacağım. Kızaran köftelerimin üzerine 2 çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Nane ile birlikte de şöyle bir çevirdikten sonra artık çorbayla buluşturabilirim köftelerimi. Kaynayan çorbamın üzerine kızartmış olduğum köftelerimi ilave ediyorum. Şöyle nefis, doyurucu bir çorba, ısrarla yapmanızı tavsiye ediyorum. Tuz ilavesini hala yapmadım. Bir 5 dakikada bu şekilde kaynadıktan sonra tuzumu da ekleyeceğim ve servis aşamasına alacağım çorbamı. Şöyle kıvamını merak eden arkadaşlarım için göstermek istiyorum. Köfteleriyle birlikte sıcacık çorbamız hazır olmuş oldu. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesini de yaptım. Karıştırıyorum ve çorbam servise hazır. Dumanı üzerinde şöyle kıvamlı, güzel, doyurucu bir çorba. Mucit Anne kanalına abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.